Haftalıkta şöyle bir pitchfork çizdim. Çünkü çok güzel bir başlangıç, düşüş başlangıç pitchfork'u bu. Ee, gayet kurallı bir şekilde bunu çizgisel de çizdim. Şimdi size bölgelerini göstereyim. Ee, pitchfork'un çalışma mantığını biliyorsunuz. Genelde orta bant fiyatın e, trend göstergesidir. Şu an bu trend göstergesini zorluyor. Bakın daha önce de bir kere buraya indi. Daha sonra testini attı ve ondan sonra kırılım yapıp bir tur daha testini attı ve yukarıdaki satıcılı bölgeye kadar geldi. Yukarıdaki gördüğünüz yeşil, mavi, beyaz çizgiler fiyatın doyum noktası. Beyaz dediğin nokta artık fiyatın böyle hani ya o trendi kırıp trend değişimi yaşatması ya da oradan çok sağlam bir satış gelmesi demek. Ee, aşağıki bölgede aynı şekilde fiyatın en çok alıcılı bölgesi demektir arkadaşlar. Ee, fiyat buralara geldiği zaman tepki verecektir anlamına gelir. Ee, orta bölgede, günlükte açayım daha iyi görün. Orta bölgede kırıldıktan sonra fiyat mutlaka mutlaka chartın büyüklüğüne göre alt zaman dilimlerinde test atar. Yani direkt burayı kırdı hadi hop buraya kadar ineyim demez. Ha, öyle olduğu durumlar da olabiliyor ama ufak chartlarda. Büyük chartlarda genelde kırılımını yapar ve tekrardan bakın orta noktaya testini atar. Daha önceki ilk büyük crash'te de bakın girip yine orta noktadan fiyat tepki alarak geri döndü. Daha sonra tekrar geldi, yine geri döndü. En son sağlam bir şekilde kırdı. Altında bunu kapattı. Ondan sonra tutunmaya çalıştı burada. Bir tur daha yukarıya attılar. Tabii burada haber etkileri de oluyor. O yüzden de hani trend dönüşümleri yaşanabiliyor. Üstüne sağlam bir şekilde kırdıktan sonra yine satıcılı bölgeye ulaştı. Satışını yedi. Şu anda da buradayız. Burası kritik bir bölge. Yani buradan son dört beş günden beri e, red yiyor. E, üstünde mum kapanışı yapamıyor. Ortadaki şu dikey, yani diagonal gelen sarı çizgi pitchfork'un orta noktası. Ee, yani ben fiyatın ve burası bir de çok kritik bir nokta. Buradaki yeşil çizgi ve sarı çizgide e, fiyat bu yeşil çizginin üstüne çıkıp şöyle sağlam hacimli bir yükseliş yapıp tekrar test attığında long işlem bakarım. Ama o zamana kadar long işlem aramam. Çünkü ben buradan short işlem kovalarım arkadaşlar. otuz bin dokuz yüz bölgesinden şu an için. E, çünkü hala dönmüş değil. E, buradaki bu derin pin de e, beni biraz ürkütüyor. E, bu tekrardan doldurmak isterse şuralara kadar bizi ittirebilirler. Bu tabii böyle her gün geçtikçe aşağı doğru kayıyor bunun fiyatı. Ee, burada da yine görürsünüz. Bakın yine derin pin attıktan sonra bir toparlama evresine giriyor, akümüle oluyor ve tekrardan buradaki pinin dibine kadar dolduruyor. Bir daha tepki alıyor, yine iniyor. Bakın fiyat tekrar gidiyor, yine geliyor. Yani bu derin düşüşlerde fiyat tekrar o bölgeye gitmek istiyor. O yüzden buradaki pine yirmi beş bin üç yüz bölgesine tekrar gitmek isteyebilir fiyat arkadaşlar.
Ee, ben o yüzden altcoin'lere vesaire şu an bir şey yapmıyorum. Özellikle de dominans şu an çok ciddi şekilde e, artıyor. Sadece bugün ufak bir düşüş yaşamış. Ama çok ufak yani şu an B T C biraz hareketlense e, direkt yani o kırk beşin üstüne de atar kendini. E, dört saatliğe iniyorum. Bakın dört saatlikte de yine burada aynı şekilde. Şu an bu pitchfork'un orta noktası üstünde dans ediyor fiyat. Yani ne üstünde kalabiliyor ne altında kalabiliyor. Üstüne basmaya çalışıyorlar. Satış yiyor. Burada Ichimoku bulutu da zaten canavar gibi duruyor burada. E, shortların beklediği bölge. O yüzden fiyat burayı kırmadığı sürece arkadaşlar şuradan düzgün bir şekilde gidip e, yani otuz üç otuz beş K'lara gidip ondan sonra tekrar dönmediği sürece ben hani bir yükseliş beklemiyorum şu an için ne yazık ki. Yani bu bir indikatör değil, bu bir tool arkadaşım. E, şu Fibonacci'nin olduğu yerde bak dirgen yazar Türkçesinde. Yani orijinalde pitchfork'tur bunun. Oradan bakabilirsiniz. Ee, haftalıkta dediğim gibi şu an bu şekilde Pitchfork'la takip ediyorum ben. Aynı zamanda bir ihtimal var arkadaşlar. Onu siteye de attım. Ee, web sitesinde detaylı bir şekilde açıkladım. Ee, haftalık chartta aşağıya pinler gelebilir ama mum kapatmadığı sürece bizi bir sıkıntıya sokmayacak, fiyatı tutmaları karşısında yukarı yönlü bir hareket getirebilecek bir formasyon durumu var burada. Burada bir megafon durumu var. Şu iki yeşil çizgi arkadaşlar. Şunları biraz kalınlaştırayım. Yani şimdi ben baktığım zaman chart'ı anlıyorum ama karışık gelebilir diye. Bakın şurada da şöyle bir sopa durumu var. Mum bazlıya tekrar geri alıyorum. Anladınız olayı. Burası birinci teması, ikinci teması, üçüncü teması, bu dördüncü teması. Genelde bu şekilde kanallar veya flamalar içerisinde beşinci de kırılım getirir arkadaşlar. Beşinci yapması için de fiyatın şu şekilde bir hareket edip buradaki yeşili yukarı yönlü kırması gerekir. Ama ve lakin biz şu an daha dördüncüdeyiz. Yani burası dört. Burası dört olduğu için arkadaşlar ben hani tek bir umudum var. Yani tek bir umudum var. O da e, buradaki hareketin D X'nin yukarıdan red yemesiyle birlikte e, tekrar bir boğa koşusunu başlatabiliyor olması. Çünkü daha önceki koşularda arkadaşlar burası boğaların başlangıcı arkadaşlar. Buradan red yediğinde e, yirmi altı Aralık iki bin on altı buradaki koşu başlamıştı. Fiyatın yirmi bin bölgesini kırıp vesaire altları coşturması. Ondan sonracığıma şurası.
on altı Mart iki bin yirmi tekrar bir boğa başlangıcıydı. Ama ve lakin, e, şu an bu bölge kırıldı. D X Y'de bakın çok da güzel bir şekilde testini attı. Testi de başarılı oldu. E, bunun da hedefi yüz on bölgesi. Yani bu fiyat, e, daha doğrusu D X Y, e, yüz on bandına gelip artık B T C işte nereye kadar baskılar bilmiyorum. E, yüz ondan veya bu bölgelerden iyi bir haberle red yerse, e, Fed'den, Med'den, artık Amerika'dan bir açıklama bir şey gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Öncelikle bizim şu sarı bandın altına inmemiz gerekiyor ki tekrardan bir koşu başlayabilsin veya piyasaya biraz, e, can gelsin diye. O yüzden D X'i, e, aşağıya doğru hareket etmeden arkadaşlar kesinlikle şu an yukarı yönlü bir işlem almak çok riskli. Yani aşırı derecede riskli. O yüzden, e, ben bir anda D X'i sürekli chartıma koydum. E, D X'i, S and P beş yüz ve Nasdaq sürekli bunları takip ediyorum. Ups, pardon. E, buradaki beklentimdeki nedenim de bu. Eğer olası buralardan bir red yeme durumunda, yani bir haftalık sağlam bir hareketle yukarı doğru bir pin atıp D X Y'nin, çünkü geçen gün de yaşattılar aynısını. D X'e çok ciddi bir şekilde aşağıya çakıldı çıktı. E, şuradaki pinde yüz iki üç yüz altmış üçe vurdu ve o sıra güzel bir hareket geldi B T C'den. Ee, aşağıya doğru bir pin atıp ondan sonra haftalık kapanışı yine yukarı bölgelerde yaparsa, yani bizim bu yeşil flama gibi olan megafonun içerisinde kalırsa beşinci dalga için yeni bir koşu başlatma ihtimalini görüyorum. Ama diyorum, bakın söylüyorum özellikle, bu çok ufak bir ihtimal. Yani şu an her şey aşağı yönlü duruyor. Ee, yani bu çok ufacık bir ihtimal ama bu ihtimal çalışırsa da, e, yani bizim gideceğimiz ilk etapta bu haftalık bir chart olduğu için yani, e, mum olarak bakmıştım ben bunlara. Hani şuradaki mesela örnek veriyorum düşüşün başlamasıyla işte dibe gelmesi, işte, e, kırk iki gün altı çubukta gelmiş falan diye. Aynı şekilde D X Y'nin de bu hareketlerine baktığımda buraya bir üç yüz altmışlık bir bar gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle bir iki bin yirmi üç Mayıs sekiz, bir yıl, yani neredeyse bir yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Yani bu haftalık chart olduğu için hani yakın bir süreçten bahsetmiyorum. Bir yıllık bir süreçten bahsediyorum. O yüzden, e, böyle ufak bir ihtimalimiz var. Ama dediğim gibi şu an piyasa koşulları ve, e, Luna'nın sağ olsun marketin içine etmesinden ötürü, e, hiçbir şey öngörülebilir değil. E, ben hala aşağıya doğru beklediğim için herhangi bir şey almıyorum. Bekliyorum hala. E, fiyat olabildiğince düşsün, olabildiğince yıkılsın piyasa. Tam böyle artık herkesin umudunu kesip herkesin böyle Allah artık tamam yok buradan çıkalım gidelim dediği anda abi adamlar başlarlar alıma.
Ama hala orada değiliz. Yani onu söyleyeyim. Yani şu anki market psikolojisinde hala o bölgede değiliz. Onu söyleyeyim. Şu an hala satış ve hala borsaya e, Bitcoin yüklü Ethereum transferleri gerçekleşiyor. E, o bezdirme durumunda değiliz. Bu tamamen şu an Luna'ya yoruldu bu düşüş. Hani bütün B T C'lerini sattı falan. E, şimdi birazcık da e, kurumsalların zarar etmesi de var. O yüzden birazcık daha düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha aşağı inmesi gerekiyor bence fiyatın.